Bu video öncesinde edindiğim bilgiye göre araç sürücüsü motokuryeye çarpıyor. Motokurye tutanak tutmak istediğini söylüyor. Araç sürücüsü buna yanaşmıyor ve aralarında tartışma çıkıyor. Bunun sonucunda öfkesine yenik düşen motokurye arkadaşımız aracın aynasını kırıyor. Kendi maddi hasarına karşılık ona maddi hasar vermeye kalkışıyor. Ve buna karşılık araç sürücüsü maalesef ki aracını silah olarak kullanıyor. Vahşice motokurye arkadaşımızı ezmeye kalkıyor aracıyla. Ezmeye kalkıyor demeyelim de eziyor. Şimdi buraya kadar tamamen tarafsız bir şekilde size anlattım olayı. Ben yorumlara girdiğim zaman araç sürücüsünü alkışlayanlar, tebrik edenler, iyi yapmışsın diyenleri gördükçe midem bulandı. İnsanlıktan nefret ettim. Şu an bu insanlara hani paket götürüyorum ya. Yemin ediyorum işten soğudum. İnsanların yüzüne bakamıyorum. O kadar bana böyle vicdansız, merhametsiz geliyor ki insanlar artık. Sizler için çalışıyoruz. Bak size hizmet ediyoruz. Bu yağmurda, karda, kışta size paket getiriyoruz, yemek getiriyoruz. Evde yemek pişirin diye marketten ürün taşıyor, taşıyoruz, getiriyoruz. Ben bu videoda alkışlanacak hiçbir şey göremedim. Ne motokurye için, ne araç sürücüsü için. Siz neyi bu kadar alkışladınız, neye bu kadar sevindiniz? Bütün motokuryeler aynı, Allah belanızı versin, beter olun yazmış. Profiline girdim baktım abi, öğretmen yazıyor. Ya sen öğrencilerine kinden, nefretten, düşmanlıktan başka ne öğretebilirsin ki? Yemin ediyorum var ya, insanlığımdan utandım. Allah belanızı versin. Bu yorumları yazan insanlara söylüyorum.